Babu fadl-i tehciri ile zuhur. Bu defa öğle namazına gelmenin değeri, fazileti. Haddetena Kuteybe an Malik an Sümey Mevla Ebi Bekir'in. Dikkat ederseniz İmam Malik'ten İmam Buhari Hazretleri çok hadis-i şerif naklediyor. İmam Malik bildiğimiz Maliki mezhebinin kurucusu. Libya, Tunus, Cezayir, e, bu Kuzey Afrika'da ve bugün İspanya'da, Endülüs, eski Endülüs'te Maliki mezhebi hakim. Evet, hala hakimiyeti devam ediyor. Hem muhaddis hem fakih, İmam-ı Ehlil Medine, Medine ehlin imamı İmam Malik Hazretleri. Evet. Ee, İmam Buhari'nin hocasının hocası oluyor. Bu hadis-i şerifte böyle bir hadis-i şerif. Haddetena Kuteybe an Malik'in an Sümey Mevla Ebi Bekir'in an Ebi Salihin Salihin Semman an Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Beydema raculun yemşi bi tarik. Bir adam yolda yürüyordu. Vecede gusne şevkin alet tarik. Yolda dikenli bir dal gördü. Yolun ortasında. Bir binekten, bir vasıtadan düşmüş olabilir. Dikenli bir dal. Fe ahharahu, o dikenli dalı aldı, yolun kenarına koydu. Fe şekerallahu lehu. Allah bundan memnun oldu. Fe gafara lehu, ona mağfiret etti. Yoldaki dikenli bir dalı alıp aman buradan geçen insanlar rahatsız olmasınlar, incinmesinler diye yolun kenarına atan adamın bu tavrından Cenab-ı Hak memnun oluyor. Peygamberimiz bir örnek veriyor. Siz bu örneği arttırabilirsiniz, kıyas olarak getirebilirsiniz. Bugün trafikte yola engel olan şeyleri kaldırmak. Yolda bir çukur var. Oraya bir işaret koyan kimse elbette çocukların, yoldan geçenlerin düşmesini engellemiş oluyor. Hizmet, hizmet, hizmet. İslam hizmet dinidir. İslam insanlığa, İslam bütün mahlukata güzellikleri hakim kılma dini. Sümme kal, sonra şöyle buyurdu. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz devam ediyor o konuşması esnasında. Eşşühedâ'u hamsün. Beş çeşit şehit vardır. El mat'unu, Vel mebtunu vel gariku ve sahibul hedmi ve şehidu fi sebilillah. El mat'un, bulaşıcı bir hastalığa yakalananlar, taun, verem, kolera, veba gibi bir hastalığa yakalanıp ölen kimse şehit hükmündedir. Vel mebtun, karın ağrısından, ishal ve benzeri hastalıktan ölen kimse şehit hükmündedir. Vel garik, suda, denizde, derede boğulan kimse şehit hükmündedir. Ve sahibül hedmi, yıkıntı altında kalan, depremde ölen kimse şehit hükmündedir. Ve şehidu fi sebilillah, ve Allah yolunda can veren, işte bu da hakiki şehittir. Bir üçüncü şeyden bahsetti. Demek ki uzun bir konuşma Peygamberimizin. Vakale ve şöyle buyurdu. لَوْ يَعْلَمُ النَّاسُ مَا فِي النِّدَاءِ وَالصَّفِّ الْاَوَّلِ. İnsanlar ezan okumanın sevabını bir bilseler, camide ilk safta bulunmanın ecrini, mükafatını bir bilseler, ثُمَّ لَمْ يَجِدُوا اِلَّا اَنْ يَسْتَهِمُوا لَسْتَهَمُوا عَلَيْهِ. Sonra tartışsalar, aman ben ezan okuyacağım, sen ezan okuyacaksın diye tartışsalar ve çareyi Kur'a çekmekte bulsalar, Kur'a çekerlerdi. Kur'a çekseler gerçekten yerinde olurdu. Yani ezanda yarışma, ezan okumada yarış ve ilk safta bulunma yarışı Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tarafından takdir ediliyor. وَلَوْ يَعْلَمُونَ مَا فِي التَّهْجِيرِ لَاسْتَبَقُوا اِلَيْهِ. Öğle saatlerinde, öğlenin o sıcak saatlerinde erken saatte camiye gelmenin sevabını bir bilselerdi, lestebaku ileyhi, koşarak gelirlerdi. وَلَوْ يَعْلَمُونَ مَا فِي الْعَتَمَةِ وَالصُّبْحِ. Eğer insanlar, eğer Müslümanlar sabah namazındaki ve yatsı namazındaki ecir ve mükafatı bir bilselerdi, لَاَتَوْهُمَا وَلَوْ حَبْوًا, sürünerek de olsa sabah namazına, yatsı namazına katılırlardı. Sürünerek de olsa, ifadeye dikkat edin. Yani zor yürüyemiyor ama ben sabah namazından mahrum kalmayacağım diye, sabah namazına katılacağım diye sürünerek de olsa gelirlerdi buyuruyor Aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Şimdi bu hadis-i şerifte e, yolda insanlara rahatsızlık veren dikenli bir dalı yoldan alıp uzaklaştıran kimsenin Allah tarafından mağfirete nail olduğunu görüyoruz. Bu hadis-i şerifte şehit hükmünde olan kişilerin kimler olduğunu görüyoruz. E, bu hadis-i şerifte ezan okumanın değerini, önemini, ilk safta cemaatte bulunmanın önemini anlıyoruz. Yine bu hadis-i şerifte yatsı ve sabah namazlarının ecir ve sevabının ne kadar büyük olduğunu görüyoruz. Münafıklar yatsı ve sabah namazlarında bulunmak istemezler. Münafıklar yatsı ve sabah namazlarına gelemezler buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz.